Geçen... Evet. Evet. Hadi bakalım. Bahsettik. Bak geldi, gördün mü Samet?
Abi çok anınca gelirmiş.
Evet. Şimdi bakacağız, anlayacağız ne. Hadi bakalım. Şimdi kırmıyor. Bakalım ne.
Uğur abi kepçe de var.
İşte yok, şimdi balığı görsem. Geçen aynı balık 2 defa takımı patlattı bak.
Çok güzel balık abi.
Bilmiyorum, bakacağız. Alsın gitsin, hiç zorlamayacağım.
Benim vatos olmasın abi.
Yok, bu büyük. Nereye gideceksin acaba? Mustafa. Görüyor musun? Evet, geliyor yukarı. Büyük ihtimalle vatoz. Ama işte bir görsek.
Sen de vatozsuz dönme abi eve.
Ha?
Sen de vatozsuz dönme eve.
<laughs> Bilmiyor mu şimdi bir çıksın. Evet, şimdi zorlamıyor, geliyor. Hadi yavrum.
Abi bir bakmışın kırlangıç.
Aa, kurtardı ya la. Yo, geliyor mu? Aa, gitti. Yo, geliyor geliyor. Bak bak, vatoza bak.
Oo abi tekne kadar.
Oo, vallahi kocaman. <laughs>
Abi çok büyük vatos be.
Çok büyük.
Bana da bir şey geliyor ama.
Eş.
Of.
Şuna bak.
Abi kepçeyle alayım mı?
Aha.
Kepçeyle alayım mı?
Al. Tamam, güzel. Dur, şu vatozu alacağım. Ey yavrum, şuna bak, kocaman. Alabilir mi? Aha, tamam.
Aldım abi.
Gel getir bakalım, getir de.
Ulan kuyruk atacak diye korktum valla.
Evet arkadaş.
Abi iş sende.
Evet arkadaşlar. İşte benim oltaları patlatan bu şerefsizmiş, affedersiniz. Ağzımı bozdum. Şimdi dikkatli bir şekilde.
Bugün
Oo, şunun ağza bakın ya, Allah'ını severseniz. Bu var 2 kilo var bu. Belki de 3 kilo.
senin suçluyu öğrendik.
Evet evet. Hemen şey yapalım, dur bakalım, bismillah. Dur oğlum, dur oğlum.
Benim oltaya da vuruş var.
Dur oğlum.
Kuyruğuna falan denk getirmeden.
Abi kuyruğu aşağıda, sıkıntı yok.
Aşağıdaysa tamam. Sakin ol, sakin ol.
Tamam.
Şşt. Dur.
Tamam mı abi?
Tamam, getir bakayım biraz.
Al abi.
Evet.
Ne dedim abi az önce ben sana? Büyük balık gelirse kepçeye getirdim.
Evet. Evet arkadaşlar, görünüyor mu bilmiyorum. Var, 3 kilo var. Hadi bakalım, sal.
Abi şöyle kamera açısına gelsin istersen.
Heh. Sal bakalım. Evet, şunun güzelliğine bakın. Hey yavrum benim be. <laughs> Hadi güle güle.